Ben bu videoda yokum arkadaşlar.
Sadece girişini yaptı ama yanımızda duracak. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda serimize devam ediyoruz. Hemen böyle kariyerimize girdik. Fırsatı yakalamayacağım. Seferi oluştur dedik. Hemen Tekirdağ'dan Kocaeli'ye. Yine aynı. Başladık. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0 arkadaşlar. 31 bilet. Hop, sefere hazırız. Bismillahirrahmanirrahim diye yolumuza başladık arkadaşlar. Aç kapıyı kardeşim. Menem konuşuyor bir yandan. Televizyonda açık. Vallahi bu videoda benim sesimi zor duyarsınız.
Otobüs oyunu.
Allah!
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Çok iyi yaptık.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Hızlı hızlı hızlı.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Zoox Games mi? Basketbol ve oyun bir kere o.
Rota oluşturuldu.
R'ye taktık ve gidiyoruz arkadaşlar. D'ye taktık.
Rota oluşturuldu.
Yürü be kardeşim be. Solladık onu. Devam ediyoruz. Yolumuz uzun.
Bu adam çok pratik ve zeki biri. Arkadaşının telefonun şarjı bitmiş. Yakından izleyin, arkadaşına en son buluşunu göstermek için bir fırsat. Bunun basit bir kart olduğunu düşünebilirsiniz. Ama yanılıyorsunuz, kullandığınızda şarjınız
Kaan başka birinin YouTube kanalından video sesi geliyor. Şu an %100'ümüz mutlu.
Arkadaşlar, bu oyunda hiç kimse şu arkadaşa yakalanmadan şu içeceği. Bak. Bir dur arkadaş, iki yudum içip. Ya. Son defa.
Devam.
Böyle döndük. Bakın burada biz çarpmıştık hatırladığınız kadarıyla. Çıkar bu buradan böyle. Allah! Geri zekalı ya. Ay çarpıyor. Mal. Sus lan sen. Ya gördünüz mü? Nasıl çarptı o öyle? Kardeşim yapacağın işi. Ne yaptın oradan arkadan arkadan giriyor ya. Yolun hocam polis arama yok mu ben? Hasarımın parasını istiyorum kardeşim. Tövbe estağfurullah. Ya saçma saçma geliyor adam vuruyor bize ya. Durmuyor da.
Geldiğinde elleri fazla küçük kalmış. Bu adam dünyanın
Ya bu ikide bir şurada eksi 20 yiyip duruyoruz ya. Hocam müşteriler rahatsız. Hızlı gidelim, hızlı bitsin yolumuz ya.
Son kendi arabasıyla dışarıda gezintiye çıkıyor. Arabasının önüne şu şekilde bir pencere açtım. Buradan hem hava hem de besin alabiliyor. Şimdi parka gidiyoruz. Biliyorsunuz kaydıraktan kaymayı seviyor. Parka geldik fakat arabası şurayı aşamadı.
Var mı? Ben de bilmiyorum.
Elimi düzeltmem gerekiyor sanırım. Şöyle yapalım. Tahterevalli üzerinden kayıp düşebilir diye tercih etmedim. Kaydırakta güneşteydi, ayakları yanabilir diye düşündüm. Direkt en mantıklısı salıncak.
Şarkı açalım.
Uzaktan bir kedi geliyor. Dursun kokusunu almış oluyor. Şunu güvenli bir yere aldık. Olay yerinden uzaklaşıyoruz.
Gelen sen olacaksın. Ne zaman bir yerlerde aşk dense kimseyi koymadım yerine.
Aga be.
Sen varsın yaptın yeri gönlümde.
Aklıma ilk gelen sen olacaksın. Ne zaman bir yerlerde aşk dense.
Mobil veri aç. Beyinsiz.
Kim dokunsa yüzüme
Şöyle zar zor gidiyoruz.
Gözlerimde.
Her yer Türk bayrağı be.
Kim dokunsa geceme seni bulur
Bu yolu çok seviyorum ha. Türk bayrağı.
Kimseyi
Çok aç lan. Çok aç her yer.
Yerine sen varsın yangın yeri gönlümde.
Yemek molası vermek zorundayım.
Gelen sen olacaksın.
Her veriyor da veriyoruz.
Yerlerde aşk
Seri güzel gidiyor da bu çok kirli ya. Otobüs. Ben bunu bir temizleyeyim arkadaşlar. Birlikte temizleriz.
Yangın yeri gönlümde.
Temizlemeye vakit ayırmak için hızlı hızlı gidiyorum. Yoksa yavaşlarım ben.
Ne zaman bir yerlerde aşk dense koymadım yerine, sen varsın yangın yeri gönlümde.
Baksanıza önümüz ne kadar kirli. Önce mahvetmiş otobüs. İki seferde mahvolmuş lan otobüs. Dur kardeşim, mola vereceğiz. Benzine ihtiyacımız var. Allah! Salaklar çarpıp duruyorlar ya. Ben mi çarptım? Ben çarpmıyorum ya.
Oğlum, videoda küfür yok diyorsun, sen küfür ediyorsun.
E salak yani, küfür mü salak ha? Küfür mü? Sen edip duruyorsun.
Gerizekalı mal.
Bunlar küçücük şeyler ya. Sen sabah akşam et tabii, et sen. Ne oluyor be? Kardeşim.
Park ettiğim yere bakar mısın? Buradan nasıl geçeceğiz valla? Buradan.
20, 10, 20 kere 2,
Lan niye frene bastın ya?
Sayın yolcularımız, kaptanınız 30 dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir. Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Yıkayayım ya. Yıkayalım hemen burada arkadaşlar. Sil kardeşim. Efendim. Tamam. Tamam, hep birlikte siliyoruz böyle güzel otobüsümüzü.
Evet, bu da efendim sabahları alarm kuruyor ama bir türlü uyanmıyor. Uyuyacaksan niye alarm kuruyorsun? Ama sesiyle uyanıyor. Ben tam uyanıyordum. O arada buradaki efendim 10 dakikaya geliyorum demiş ama evde. Evet, bu da lavaboya girmiş. Her
Daha nere kirli acaba? Lastikler de var burada.
Olanların günahını söyle hangimiz böyle mi geçer?
<laughs> Şimdi.
Geçer de ben mi bilmem olanların günahını söyle hangimiz çekecek? Yan benimle yan. Bir an gelir bensiz kaldın o an. Yan benim gibi sen de yan. Sana koyar mı bunlar hep zarar ziyan. Yan benimle yan. Bir an gelir bensiz kaldın o an. Yan benim gibi sen de yan. Sana koyar mı bunlar hep?
Koruma benden sen kendini, sana senden daha iyi bakarım. Bir daha düşünmene gerek yok.
Köpek istiyormuş adam.
Üşüyemezsin, ben seni yakarım. Yüreğinden dökülmeyen hiçbir kelimeni dinlemiyorum desem.
Adam ne biçim? Kardeşim azıcık kilo ver ya.
Şeye deme
Ne ver ya? Bitti.
Sen nasıl bir insansın, ölür müsün ölmesen?
Lan nereye gidiyor? Direkt çık kaza. Direkt.
Haberin olmaz ballandırır. Gözüne inanma dümdüz yolda güpe gündüz sallandırır. Aşk seni de beni de
Son 52 kilometremiz.
Sağdan çıkın.
Oo, geçiyordu ha. Allah be.
Daha düşünmene gerek yok. Üşüyemezsin, ben seni yakarım.
Siz telefonunuzu böyle bir riske atar mıydınız?
Kapıyı kapatmayı unuttum. Lan ne ara acıktınız lan? Bir daha mola yok kardeşim deseydin. Geldik terminale.
Varış noktasına ulaştınız.
Lan gir.
Konusu aşk
Tamam, şimdi bu her neyse. Bunu yapmıyoruz.
Sohbet edecek yeni bir arkadaş bulmak ister misin? Eğer söylediklerimden farklıysa, istediğin
Bak sonra Justin Bieber'a ve Demir Kola vuruyor.
Biliyorum.
Sonra Deadpool "O dostum dur dur" diye silah çekiyor. Hemen ellerini havaya kaldır ve donunu aşağı indir diyor.
Biliyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Lütfen kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz, bay bay. Kaan. Kaan sattı. Sattı.